Bir öğleden sonra çocuk gökyüzüne bakıp "Neden mavi?" diye sorar. Merakla sorduğu bu basit soru anne babası için birlikte keşfetme fırsatına dönüşür. Işık, renkler, güneşin batışı gibi kavramlar konuşulur. Çocuk, öğrenmeye açık zihniyle yeni bilgilerle tanışırken ebeveyniyle arasında güçlü bir bağ kurar. O gün sadece gökyüzüne değil, öğrenmeye, birlikte beklemeye ve hayranlık duymaya da açılan bir pencere olur.
Gökyüzü neden mavi?
Ne güzel bir soru.
Suyun rengi mi?
Biraz öyle ama asıl nedeni ışık.
Işık mı yapıyor maviliği?
Evet, güneş ışığı birçok renkten oluşur.
Ama biz sadece maviyi görüyoruz.
Çünkü mavi ışık havada daha çok dağılır.
Hava dağıtıyor mu?
Evet, küçük parçacıklar ışığı dağıtıyor.
Diğer renkler nerede?
Onlar da var ama daha az görünür.
Peki ya pembe gökyüzü?
O da oluyor gün batımında.
Ne zaman gün batar?
Birkaç saat içinde.
Pembe gökyüzünü görebilecek miyiz?
Elbette birlikte izleriz.
Her zaman pembe olmuyor mu?
Hayır, bazen turuncu ya da mor da olur.
Ne güzel.
Renkler hava durumuna göre değişir.
Bulutlar engeller mi?
Evet, bazen göremeyiz.
Bugün bulut var mı?
Şu an yok gibi.
Peki gece ne renk?
B. Gece gökyüzü siyah ya da lacivert olur.
Çünkü güneş yok.
Doğru, güneş başka yerde olur.
Güneş uyuyor mu?
Hayır, ama bizden uzaklaşır.
Güneş dönüyor mu?
Dünya dönüyor, o yüzden güneş batıyor gibi görünüyor.
Dünya dönerken biz neden düşmüyoruz?
Çünkü yer çekimi bizi tutar.
Yer çekimi çok güçlü.
Evet, bizi hep güvende tutar.
Peki yıldızlar nereden geliyor?
Onlar hep orada ama gece görünürler.
Gökyüzü çok sihirli.
Evet tatlım, doğa harika bir şey.
Bu akşam yıldızları da izleyebilir miyiz?
Tabii ki. Gökyüzüyle randevumuz var.
Bu kısa konuşma, çocuğun bilimsel merakını harekete geçirdi. Renkler, ışık, yerçekimi ve gezegen hareketleri üzerine yaptığı sorgulamalar, ebeveyniyle bilgiye dayalı sıcak bir iletişim kurmasını sağladı. Birlikte gökyüzünü izleme fikri, beklemeyi öğrenme, sabrı deneyimleme ve doğayla bağ kurma açısından da önemliydi. Her soru bir öğrenme kapısı, her cevap ise güven dolu bir adıma dönüştü.